Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Total Futbol'a girdik yine. Hadi bakalım. Ne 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 ne. Arkadaşlar, şimdi bir tane kariyer maçı. Yani yapay zeka yaparsa. Bir tane. Yok, bir tane oynarız ya birazcık.
Hello everyone, welcome to the show.
20 gol atmaya çalışacağım.
So what about you?
Evet, Mbappe, Mbappe geldi. Mbappe, Mbappe gidiyor, Mbappe.
Get off to a fast start.
Kylian, Kylian, Kylian. Kylian, Mbappe, Cemaat be.
Had a go with a scoop shot.
Oo. Oğlum ne yapıyorsun? Arda, Arda. Arda açıl.
A venomous strike. Tried the header.
Neyse neyse. 20 gol atmadı olmasın ya. Çok oluyor 20. Arda aldın. Arda koş. Bekle bekle. Zaniolo. Allah. Lan. Ya koşsanız oğlum, bastırın ya. Mal.
A curling effort.
Ehi. Hocam hile. Hile, hile. Kesin hile. <laughs> Zıpla bakayım be. Sazan gibi zıpla. Benim gibi zıpla. Hop bir hop bir zıpla.
First time shot.
Cıkkır cıkkır zıpla. Arkadaşlar, 20 gollü olmasın. Ne kadar gol atarsak işte. Hop bir hop bir zıpla. Hadi zıpla zıpla. Ana. Vur demedim, zıpla dedim. Ya Zaniolo, sen de mal mısın? Dışarıya giden topu kurtarmaya çalışıyor. Zıpla. Bir daha vurdu. Mal. Sen geri zekalısın. Ver ver. Vuramaz ki, vuramaz ki. <coughs> Oğlum pas vereceğim, geri zekalı. Almiron koşsana. Mazola. Mazola'dan Zaniolo'ya. Zaniolo'dan Mbappe. Mbappe. Kylian. Kylian Mbappe.
Mbappe. Şu golün güzelliğe bir bak ya. Zaniolo'ya pas. Zaniolo'dan Mbappe'ye. Mbappe'den kaleye. Oy. Çok iyi goller. Lafa bomba. Lafa dün oynadığım takım mı? Lafa bomba vardı onda da. Lafa bomba mı ki adı? <gasps> Aa! Yanlışlıkla attım lan. Ne işte 2-2 Nazola. Nazola. O Mbappe sen malsın. Mbappe'den kaleye gelecek. Hazard'dan Zaniolo'ya, Zaniolo'dan Almiron'a, Almiron'dan <gasps> direkt mi la o? İzliyoruz. <gasps> O direkt. Direkt. Direkt ben senin. Direkt. Ne yaptın oğlum? Kariyerimi bitirdin ya. Eşek. Direkt vurma challenge oldu. <gasps> Nazola. Nazola. Oh. Oh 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 oh. Ye ye ye. O o o. Hadi Arda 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 geldi geldi aldı Arda. Alamadı Arda. Alamadı. <laughs> Ananı serbest vuruş. Ulan. Ya. Ben senin kaleciyi bir ta. Bekle sen bekle. Bekle. Bekle bekle kaleci. Demirovski ben senin. Hayır, Arda'nın yerine alma. Bekle. Bayındır. Gir. Bekle. Sana şimdi. Drra, pa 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 pa, drra, pa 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 pa, drra. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Lafa bombaymış. Gel buraya gel. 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 Yaman. O kim o? O kim? Korner yaptım. Delireceğim.
Almiron. Zıpla. Ya Zaniolo onu da alamadı. Almiron. Almiron. Almiron verdi pasını. Verdi tekrardan Nazola. Nazola. Nazola verdi pasını. Zaniolo. Zaniolo vurdu. Aa! Korner. Öyle. Gol! Gol! Kafa golü! Kafa golü! Kafa golü! Gol izli. Arkadaşlar kafa golü. Uy. Bayağı iyiydi. Arkadaşlar kafa golü bayağı iyiydi. Ya ver şunu. Çarbolar filan. Ne? Mbappe verdi Nazola. Nazola. Nazola gidiyor. Nazola Mbappe. Mbappe Zaniolo'ya. Zaniolo Arda'ya. Arda Almiron'a. Almiron dışarıya. Burada bin kere paslaştım, gol atamadım ya. Zıplayamadı. Zıplayamadı. Ne yaptın? Zaniolo! Çık oyundan gerizekalı. Çık oyundan. Mal. Sen mal mısın oğlum la? Zaniolo. Onu da atamadın ya. Sen benim. Ya ama bacak arası geçirdim ağla. Ya mal. Vereceğim pas. Ah ah ah. Lan lan. Coco Melon. Dır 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 dır. Hiç pas vermeyeceğim. Arda ile gol atmak istiyorum. Pas yok, pas yok. Arda ben seni. Arda. Arda. Ne yaptın oğlum? Yo Johnson.
Ayağına kaymadım bak. İyi ki dua et sakatlanırdın. Dua et sakatlanmak istemezsin. Mal mısın sen oğlum? Ya açılın. Lafa bomba. Bekle sen bomba. Ben sana bomba gibi patlatırım. Ben seni. Ya oğlum aferin mal. Şu taraf. Allah. Ver, ver pası. Ver pası. Lazola. Adam modemi söktü götürüyor. Adam modemi söktü götürüyor. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.